Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Evet. Nana ile mid koridorunda oynayacağız.
Hayya! Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
Saldır!
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane. Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Geri çekil. Geri çekil. İlk kan. Düşman katledildi. Toplan.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Sen gel gel.
Miau! Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Toplan.
Zorbalık yapmayı kes.
Bir düşmanı katletti. Takımın kaplumbağayı katletti. Katile bağladı.
Beni ormana
Buraya kadar.
Geber.
geri götürün.
Gir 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 gir.
Geri çekil.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Takım arkadaşın katledildi.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ah be. Yapma abi, kaçma ya.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin? Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür. Zorbalık yapmayı kes.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Elfer çok tatlı ama Leoninler kadar değil. <laughs>
Geri çekil. Düşman katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Elmalı turşu zorbalık yapmayı kes.
Kuleniz yıkıldı. Seri katil. Düşman katledildi. Saldır.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Bir düşmanı katlettin.
Seni gidi A D C seni.
Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti.
Zorbalık yapmayı kes.
Saldır! Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Bir defa beleşten öldürdünüz. Bakalım şimdi ne yapabileceksiniz.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Takım arkadaşın katledildi.
Zorbalık yapmayı kes.
Seri katil.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne harikalar. Hayya! Hayya!
Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Hmm. <clears throat>
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Katledildi.
Zorbalık yapmayı kes.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Saldır! Takımın kaplumbağayı katletti.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Takımın bir kule yıktı.
Zorbalık yapmayı kes.
Takım arkadaşın katledildi.
Yanlış yere ulti attım.
Durdurulamıyor. Toplan! Ezip geçti. Toplan!
Zorbalık yapmayı kes. Neden beni görmezden geliyorsun?
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi.
Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Ah be abi.
Buraya kadar.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı.
Ağla şimdi ağla.
Toplan. Geri çekil. Lord'a saldır.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Saldır.
Elfler çok tatlı ama Leoninler kadar değil.
Düşman Lord'u katletti.
<laughs>
Ezip geçti.
Zorbalık yapmayı kes.
Buraya kadar. Düşman seri katile buraya kadar.
Nana üzülme.
Düşman katledildi.
Bu Gatok niye ölmüyor lan?
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. İki de iki. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Geri çekil.
Nana Artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi. Zorbalık yapmayı kes.
Harika oyun. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Hayya! Elfer, zorbalık yapmayı kes.
Düşman seri katile bağladı. Top geri çekil. Geri çekil.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler. Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Buraya kadar. Kana susamış. Düşman katledildi. İki de iki. Topla saldır.
Neden beni görmezden geliyor? Zorbalık yapmayı kes.
Takımın lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane. Zorbalık yapmayı
Katledildi.
Ah be abi, nereden çıktın ya?
ormana geri götürü.
Hay sen atını.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi. Zorbalık yapmayı kes. Hayya!
Az kaldı.
Kuleniz saldırı altında.
Ölümsüzlük kalkanı gidiyordu benim.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Hay arkadaş be. Beni bir sal be kardeşim be.
Kuleniz saldırı altında.
Ha bunların abi. Mavi.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
Durdurulamıyor. Seri katile bağladı. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Takımın lordu kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Zorbalık yapmayı kes.
Bir düşmanı katlettin. Saldır! Bir düşmanı katlettin.
Düşman katledildi.
Neden beni görmezden geliyorsun?
Toplan.
Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Zorbalık yapmayı kes.
Seri katil. Takımın bir kule
Evet arkadaşlar, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Rakibe göre hangi itemleri aldığıma, hangi taktik ve stratejileri uyguladığıma dikkat edin. Bu size büyük oranda avantaj sağlayacaktır.